Evet, 2018'deki sorudan sonra yine ÖSYM'nin sinir sistemi ile ilgili soruları yazdım. Bunlardan şöyle açıklayayım. 2006 yılında ÖSS yani şimdinin YGS'ine sorulmuş. Aynı tip sorular hep yıllardan beri soruluyor. Çıkmış sorular çıkacakların garantisi. İnsanda botoks insanda uygulandığı bölgede sadece motor sinirlerdeki iletimi engellemek için kullanılan bir maddedir. Buna göre botoks uygulandığı bölgede birinci olarak uyarının alınarak merkezi sinir sistemine iletilmesi, ikinci tepki organında cevap oluşması, üçüncü uyarıları merkezi sinir sistemde algılanması işlemini hangileri engeller? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 1, 2 mi, 2, 3 mü? Şimdi cevap şu. Cevap B şıkkı doğru. Yani yalnız 2. Bize ne soruyordu? Merkezi sinir sistemde algılanması işlemlerini hangilerini engeller? Şimdi botoks yapılan insanlarda cevap şu. Motor sinirler merkezi sinir sisteminden beyin ve omurilikten aldıkları uyarıyı tepki organlarına taşırlar. Yani 3 tane nöron var, yani sinir hücresi var. Motor sinirler kimden alıyor? Motorun M'si merkezi sinir sisteminden yani beyin ve omurilikten aldıkları uyarıyı tepki organlarına taşıyorlar. Botoks uygulanması motor sinirlerin bu görevi yapmasını engeller. Zaten bakın burada soruda demiş. Botoks diyor insana uygulandığı bölgede sadece motor sinirlerdeki iletimi engellemek için kullanılan maddedir diyor. Buna göre diyor botoks uygulandığı bölgede işte uyarıların alınarak merkezi sinir sistemi iletilmesi diyor. Uyarıların alınmasını sağlayan nedir? Duyu nörondur. Duyu nöronlar adından belli duyuyu alıyor, iletiyor. İkincisi tepki organında cevap oluşması. Bunda tepki organında cevap oluşması da yani için duyu nöronundaki bir şeyin ara nörona geçmesi, oradan motor nörona cevap oluşması lazım. Ama burada diyor ki sadece motor sinirlerdeki iletimi engellemek için kullanılan maddedir diyor. Dolayısıyla da tepkinin oluşması için motor sinirlerin yani o engellemiş oluyor. Hangilerini engeller? 2'yi engellemiş oluyor. Üçüncüsü uyarıların merkezi sinir sisteminde algılanması duyu nöron ve ara nöronla gerçekleştirilmiş oluyor. Yani botoks neyi engelliyormuş? Motor sinirlerin görevini yapmasını engeller. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.